Merhaba arkadaşlar, Mega Ders'in tanıtım videosuyla beraberiz. Yanımızda matematik derslerinde bizlere yardımcı olacak Gamze hocamız var.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi istersen soru cevap şeklinde gidelim.
Evet, bu sayede hem arkadaşlarımızın merak ettiklerini de ben sana sormuş olurum.
Daha iyi olur.
Evet, ilk konumuz, ilk sorumuz şu. Kanalımız kime hitap ediyor, neler içeriyor?
Şimdi kanal içeriğinde TYT ve AYT olarak hızlı bir şekilde videoları yüklemeye çalışacağız. Yani 2022'ye girecek arkadaşlar için en azından bir tekrar amaçlı bunu yetiştirmeye çalışacağız. Bunun dışında ilerleyen dönemlerde özellikle 2023 YKS için de diğer branşlarda da arkadaşlarımızdan destek alarak videolarımızı hızlı bir şekilde yüklemeye başlayacağız.
Peki bu kanala video yüklerken sıklığımız ne olacak? Her gün mü olacak? Haftada bir mi olacak? Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Yani şimdi kendim için özellikle tarih derslerinde yardımcı olacağım arkadaşlara. Tarih derslerinde hemen hemen her gün TYT ve AYT'yi hızlı bir şekilde, zaten 2-2,5 aylık bir dönem kaldı. Hızlı bir şekilde hemen hemen her gün video yüklemeye başlayacağız.
Aynen.
Matematikte sana soralım istersen.
Matematikte de zaten hani haftada en az 3 video düşünüyorum. Her gün bir video olmasa.
Onu biz daha sık daha sık yapmaya çalışırız hızlı bir şekilde.
Evet, haklısın. TYT öbür türlü yetişmez çünkü çok yoğun bir müfredatımız var. Öğrencileri sıkmamak adına video uzunluğu hakkında ne söyleyebilirsin?
Şimdi sen de görev yapıyorsun öğretmenlik olarak. Bizler de görev yapıyoruz. Çevremizdeki arkadaşlarla da bu konuyu bilgilendirme almaya çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi araştırma yaptığım kadarıyla videoları uzun videolardan sıkılıyor arkadaşlar. Yani biraz daha kısa videolar ve direkt sınav odaklı.
Aynen.
Yani direkt nokta atışı.
Nokta atışı bilinen çıkabilecek sorulardan.
Evet, çıkabilecek sorular. Özellikle zaten videoları izledikleri zaman da anlayacaklar. Özellikle direktman konunun kendisiyle ilgili. Yani direktman konuda çıkabilecek yorum.
Evet.
Özellikle TYT zaten yorum, sen de biliyorsun. Hani TYT yorum.
Evet.
5 soru var tarihte.
Hı hı.
Matematikte de zaten yeni dönem sorularında biraz yorum yapmaları gerekiyor.
Evet. Yani yeni nesil sorulara özellikle değineceğiz. Çünkü yeni nesil sorularda öğrenciler okuyup anlamaya yönelik sıkıntıları olduğu için bunlara ekstra sınav odaklı nokta atışı sorularla üzerine değinmeye çalışacağız.
Kesinlikle haklısın. Yani dediğim gibi özet yapmak gerekirse uzun videolardan pek hoşlanmıyorlar. Kısa nokta atışı videolar olacak. Onun dışında video sıklığından bahsettik. Hemen hemen her gün yüklemeye çalışacağız.
Evet.
Arkadaşlar takipte olsunlar. Kanalımız yeni bir kanal olacak ama gelişime çok açık. Diğer branşlardan da hızlı bir şekilde destek alacağız arkadaşlarımızdan. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açalım ve takipte olalım lütfen.